Merhabalar, bize afiyet olsun, size iyi seyirler. Haskral Hatay Sofrası Aksaray'dayız, Fatih'te. Sebahattin Bey var, emanetçisi mekanın. Abi çok kısa. İnsanlar Hatay sofrasına niye gelmeli? Hangi lezzetleri tavsiye edersiniz? Mekancılıkta, yani restorancılık diyelim, kaç yıldır emeğiniz var? Şöyle vereyim size.
Öncelikle bize konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Abi seve seve.
Allah razı olsun.
Böyle çağırırsanız her zaman geliriz, değil mi?
Her zaman baş tacısınız. Ne demek? Hatay mutfağı demek, misafirperverlik demektir.
Eyvallah.
Mihmandarlık demektir yani.
Medeniyet sofrası.
<laughs> O sizin tabiriniz tabii ki.
Eyvallah. Eyvallah.
Hatay mutfağı demek sadece bizim Hatay'da evlerde misafir ettiğimiz dostlarımıza ikram edilen bir sofraydı. Bu sofrayı biz İstanbul'a taşıdık.
Eyvallah.
Rahmetli babam Hacı Mesrur Kurt bize bu yeri veraset bıraktı. Biz de bu bayrağı aldık, taşıdık ve taşımaya da devam ediyoruz.
Allah muhafaza.
Şimdi amin, Allah razı olsun. Şimdi Hatay demek, mutfak demek, sofra demek. Sofranın adabı ayrı, restoran adabı ayrıdır. Biz genelde sofra üzerinde olduğumuzdan dolayı güzel bir damak tadı üretmemiz gerekir ise ki bunu yapıyoruz ve tamamen organik ürünler kullanarak Sevgimizi vererek. Ve insanın en güzel şeyi nedir?
En güzel. En önemlisi.
Üç parmağın verdiği lezzet ve nefistir. Çok şükür Rabbim bize bunu bahşetmiş ve biz bunu yapıyoruz. Sadece biz burada reklamasyon amaçlı çalışmıyoruz. Sadece damağa çalışıyoruz, hitaba çalışıyoruz ve en önemlisi buraya gelen misafiri baş tacı ediyoruz.
Şimdi abi yani Hatay sofrasının kralı Haskral diyorsun yani.
Evet, evet.
Öyle değil mi sen? Sabahattin Bey'in bize ikram ettiği şeylerden bir tanesi, burada böyle ikram deniyor buna. Ben sordum abi, abi dedim ya tuzlu yoğurdunuz var mı o pişirdiğiniz yoğurttan? Bir şey getirdi. Onu bile yerinden ta merkezinden getirtiyor.
Tuzlu abi ya.
Sonra humus geldi ki yediğim en iyi humuslardan bir tanesiydi. Hani ne diyeyim? Derler ya ilk üçe girer falan. İlk bir mi, ilk bir mi, ilk iki mi bilmiyorum ama
Ya şimdi bir deriz, sonra 2 3 yaparız. Şimdi mekandayız ya.
şimdi biz onu duruma göre yaparız yani.
Mekandayız.
Yiyeceğimiz humus ikramına göre yaparız onu.
İstanbul'da Hatay sofrasının, yani Haskral sofrasının öncülüğünde bütün yöreseller burada ifşa edildi.
Bunun için bak biliyoruz da söylüyoruz.
Evet.
Ve tahininden kullandığımız zeytinyağına, kullandığımız baharatlara kadar her şey bizim kendi şehrimizden, köyümüzden getirdiğimiz ürünlerdir. Organik. En önemlisi bu işin özü tahini ve zeytinyağıdır.
İşte etleri inanılmaz lezzetli. Hepsinde tadına baktık.
Acıkacağım, dur ya işte yapma.
Ha, burada şahitler. Öyle hapur hapur yemedim değil mi abi?
Dur, acıkacağım.
Tatlarına baktım sadece. Gerisini paket yaptırdım, gidiyor eve, hanıma gidiyor.
Tatlı.
Şöyle bir şey bize ikram etti.
Tatlı.
Bilmiyorum size ikram eder mi? Burada özel bir tatlı keşfetmişler. Müthiş bir tatlı yapmışlar.
Demeseydin. Herkes ister. Herkes ister abi. Demeseydin.
Belki onu da merak edip belki yemeğin sonunda bizim için bu videoya özel.
Hurmalı murmalı. Baş tacı. Biz o videoda izlemiştik diyenlere.
Ha, ondan ikram edelim diyenlere. Değil mi?
Ha, öbürleri yemese de olur.
Hani diyorlar ya bu videoya özel.
Ha, ne oldu? Alta yorum yazın falan. Şu gelecek.
<laughs> Beğene basın şurada. Abi o acayip bir şey. Söylemeyelim ne olduğunu. Özel bir tatlı o. Zaten künefesi çok iyi. Gerçekten çok iyiydi. Çünkü kullandığı sade yağı sihirli bir formül abi. Onun içinde başka şeyler var ya. Özel bir sade yağ.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Size afiyet olsun. İnşallah buralara gelirseniz mutlaka deyin ki bak burada bir özel bir tat varmış. Böyle hurmalı diyelim ya.
Ya hurmalı deve peki hadi verdin tüyoyu ya.
Ya değil, hurmalı. Hurmalı desinler. Biz işte izlemiştik desinler. Ondan sonra gerisini bıraksınlar.
Hatay sofralarını karıştırmayın.
Yalanım varsa Orhan gibi olayım diyor ya.
Tek bir marka vardır, Has Kral'dır.
Heh, karıştırmayın.
Evet.
Çok Hatay sofrası var.
Çok reklam almış gibi olduk ama neyse hadi bakalım.
Haskral.
Efendim Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Abi tatlıyı güzel ikram ettiler o yüzden.
Yavrum getir künefeleri, yayın bitti. Getir künefeleri, yayın bitti.
Yalnız var ya, üstü katmanı böyle oldu.